Evet, Pollyboot Galaxy Vega çizme, çelik burunsuz, normal e, düz olanı. Bunlar daha da hafif oluyor zaten, avcılığa uygun. Boğazlı, haki. Çok şık, güzel, rahat. Yorumlara bakıp bir numara büyük diye bir sipariş ettim. Değiştirmek zorunda kaldım. Tam numarası neyse ayağınızın onu alsanız daha iyi. kırk bir numara tam oldu bana. Bu şekilde iki adet <clears throat> keçeyle geliyor. Birini içine koydum. Öyle bir tane kılavuz gibi bir şey var. Kutusu bu şekilde. Çizmelerimiz de bu şekilde. Gayet şık ve rahat. İçi pamuklu değil ama çok da ince değil, bir plastik değil, gayet güzel. Tavan da çok güzel. Kutunun parçası.